Razıyım canım. Ne yana baksan da beni görürsün. Alnına yazılmış yazıyım canım. Gözlerin içimin yağmuru oldu. Islat sicim sicim, razıyım canım. Yılları sineme sarmadın gitti. Kanıma bir türlü girmedin gitti. Hani, hani can verirdin avuçlarımda. Nedense bir türlü vermedin gitti. Kalbimi görürsün ne yana baksan. Yağsan yağmur gibi, su gibi aksan. Başımı bin türlü belaya soksan. Uğrunda kurbanlık kuzuyum canım. Yılları, yılları sineme sarmadın gitti. Kanıma bir türlü girmedin gitti. Hani, hani can verirdin avuçlarımda. Nedense bir türlü vermedin gitti. Nedense bir türlü vermedin gitti. Mustafa Ceylan.